Kadınlarda sezonun, geçen sezonun tabii geçen doldurulmaya başlandığını söyledi. Taraftarların işte Ankaralı Fenerbahçeliler ve Veramayenka, Emel Türk Yılmaz, Yasemin Orasan, Özge Yavaş, Yasemen, McCoughtry, Angel alçak posta, atış isabetli değil, rebound mücadelesi, hücum reboundu ve basket geliyor. Anastasia Veramayenka. Hemen eksiklerin çok olması altyapıdan yetişen gençlerin daha fazla süre almasına sebep oluyor. Ann Waters'tan bir basket daha. Pas arası yaptı ve bir top çalma. Şimdi hücumda Fenerbahçe, 3 sayılık atış, basket. Anastasia Veramayenka'nın 3. Işıl Alben. 2 sayılık basket Işıl Alben'den geldi. Ann Waters, Işıl. 10 saniye hücum süresi var. 3 sayılık atış bölgesi. Basket. 3 sayılık Fethi değil ama McCoughtry ile hücum reboundunu aldı. Bir hücum şansı daha. Atış isabeti değil. Anastasia, o da isabeti değil. Nevin 3-4 hücumu üst üste kullanma şansı buldu. Aldığı hücum reboundlarıyla. Tekrar Angel, Angel, Angel yüklendi, atış isabeti değil. Sonrasında Nevin, tekrar Angel ve basket geliyor. Ben şimdi Bahar. Özge, stop Cemşat. Özge'den geliyor basket. Esmeral dip çizgi. McCoughtry basket. 2 sayılık basket. Matovic, Ivana Matovic tekrar Anastasia 3 sayılık atış bölgesi. Esmeral 3 sayılık basket Esmeral'den geliyor. Son 3 dakika 20 saniye 3. çeyrekte Sylvia Fowles. Bir sayılık bir fark var Fenerbahçe'de yine sevgili izleyiciler son çeyrekte. Pondexter dışarı çıkartıyor. 3 sayılık atış. 2 sayılık işareti geliyor. Birsel Vardarlı'nın ayağı çizgide diyor. Şebnem 3 sayılık atış bölgesi fake. Cevap aldı, sonrasında pas. Sylvia Fowles'a asist. Ondan da basket geliyor. 1.40'lık Fenerbahçe üstünlüğü sevgili izleyiciler karşılaşmada 20. Cumhurbaşkanlığı Kupası maçı 3 sayılık basket Ivana Matovic'ten.
Evet.
Galatasaray'da oyunda Birsel değişiklik istedi. Herhalde bir rahatsızlığı var.
Birsel beni al dedi, bir ağrıyor bir.
3 sayılık basket Pondexter'dan.